Merhaba, ben Rim. Bugün benim doğum günüm, 23 Aralık. Acaba arkadaşlarım bana hangi hediyeleri alacaklar? Beni çok seven sevgili annem ve babamın ne hediye alacağını çok merak ediyorum. Ama asıl sürprizi sevgili dedemin, beni ruhumun ruhu diye seven canım dedemin ne alacağını merak ediyorum. Bunları size söylemeyi çok isterdim. Ama ben artık aranızda değilim. Büyük büyük, kötü kötü adamlar şehrimizi işgal etti ve büyük küçük çocuk kadın demeden hepimize kötü davrandı. Bazılarımızın evleri yıkıldı, bazılarımız evinden uzağa gitmek zorunda kaldı. Bazılarımız uyurken, bazılarımız aç karnıyla, bazılarımızın da avucunda şekerle şehit edildik. Evet, bugün benim doğum günüm. Ama ben dünyada değilim. Ben de diğer arkadaşlarım gibi günahsız ve masum şehit olan çocuklardan biriyim. Bugün Dünya Şehit Çocuklar Günü yapılacakmış doğum günümde. Keşke böyle olmasaydı sevgili büyüklerim. Niçin insanlar biz çocukların hayallerine dokunuyorlar? Biz çocukların dünyasını başlarına neden yıkıyorlar? Tek suçumuz Filistinli olmak mı? Tek suçumuz Filistin'de doğmak mı? Sevgili büyüklerim, yapmayın. Bize sahip çıkın. Sağ kalan kardeşlerime, arkadaşlarıma sahip çıkın. Onları kötü kötü adamların kötülüklerinden lütfen koruyun.